Merhaba arkadaşlar. Lütfen bu dinlemekte olduğunuz hikayelerin ibretlik ve ders niteliğinde olduğunu unutmayın. Umarım yoktur ama sizlerin de bu tarz itiraf, paranormal, korku konulu hikayeleriniz varsa aşağıda linki olan adrese gönderebilirsiniz. Ayrıca abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınız ise algoritma açısından çok önemli ve böylelikle sizlere daha çok hikaye paylaşmamı sağlayacak. Lütfen bir beğeni, bir yorumu esirgemeyin. Keyifli dinlemeler. Bilmeden yapılan hata yanlışlıktır. Bilerek yapılan hata ise ihanet. Birkaç senedir çıktığım bir kız vardı. İlk başlarda öylesine takılıyorduk onunla. Ama zaman geçtikçe ona alıştım ve evlenirim ben bu kızla diye düşünmeye başladım. Yaşım genç olduğu için evliliğin ne kadar mühim bir şey olduğunu düşünmüyor, başka birini yani daha uygun birini bulurum kaygısı gütmüyor, resmen bu kızdan ayrılıp başka biriyle tanışıp evlenmeye üşeniyordum. Kız arkadaşıma aşık mıyım onu bilmiyordum. İlişkiye başlarken karşılıklı hoşlantı olmuş, ona alışmış, evliliği de herkesin yapması gereken bir görev gibi görüyordum. Benim tarafımda olaylar böyle monoton bir şekilde ilerlerken bir gün annem yaşın geldi, sen de evlen de kurtulalım dedi. Neden evliliği ciddiye almadığım sanırım belli ki aileden geliyordu. Annem ablaların, abilerin evlendi. Seni de evlendirdik mi kurtuluruz bu evlendirme mevzularından diyordu ve son zamanlarda da bu konuda bayağı baskı yapıyordu. Annemin bu yapmış olduğu baskılar yüzünden ben de hiç ileriye geriye düşünmeden sanki bir görevi yerine getirmek için çıktığım kıza gidip artık evlenelim dedim. Kız hem bu şekilde bodoslama söylememe hem de onunla evlenmek istememe şok olmuştu. İnsan bir yüzük alır, romantik bir şekilde teklif eder demişti. Ben de ya boşver biz zengin veletleri miyiz? Düğün yapıyoruz ya romantik olur işte diye karşılık vermiştim. Ama kız buna ikna olmamış, bana yüzük aldırmış ve özel bir teklif yaptırmıştı. Oysa ki benim düşünüp içimden gelerek yapmam gerekirdi. Onun bana direterek yaptırmasının ne manası vardı ki? Ama yaptık bir şeyler ve istemenin ardından da düğün hazırlıkları başladı. Kız arkadaşım çok heyecanlıydı ama ben de öyle bir durum yoktu. Bizim iş kesinleşince kız arkadaşım yani sözlüm bana evde kimse yok istersen gel diye mesaj attı.
Daha önce beni hiç eve çağırmamıştı. Zaten biz onca zaman doğru dürüst yalnız bile kalmamıştık. Hep orada burada kafelerde buluşurduk. Evde yapacak bir işim olmadığı için sözlümün evine geldim. Önce bir kahve içtik. Sonra bana birkaç çeyiz gösterdi. Sonrasında ise düğün gecesi giyeceği geceliği gösterdi ve o gece için heyecanlandığını söyledi. Ben de bu konuyla ilgili bazı sorular sordum. O da o gece yapacaklarımızı ve yapmak istediklerini tek tek anlattı. Doğal olarak bu da benim tahrik olmama sebep oldu ve ona hadi şimdi yapalım dedim. O da ona dokunmama izin verdi. Ama tam o işe gelince tamam dur dedi. Ne demek dur, hadi devam edelim dedim. Ama sözlüm olmaz, önce düğün dedi. Ben de saçmalama, ne fark eder dedim. O da olmaz işte, azıcık sabret dedi ve ne kadar ısrar etsem de düğünden önce asla yapmam dedi. Ben artık sözlümün evde kimse yokken beni çağırmalarına alışmış, her seferinde ona yapalım diye baskı yapıyor ve onun reddetmeleri karşısında ise çok fena bir noktaya gelmiştim. Yine böyle bir günün ardından en sonunda kızmış ve evlenmiyorum seninle diyerek sinirli bir halde onu kendi evimde bırakıp kendi evimize gelmiştim. Sonra odama geçip yatağımın üstüne uzandım, bir şeyler yapacaktım. Tam o sırada benden 3 yaş büyük abimin karısının sesini duydum. Bana sesleniyordu. Önce cevap vermedim ama tekrar çağırdı. Sonra kalkıp ne var yenge dedim. O da bahçeye çamaşır sermem lazım ama ip kopmuş, şu ipi sağlamca bağlar mısın? Sürekli kopuyor dedi. İçimden tam da sırasıydı diyerek kızarak gidip ipi ağaca bağladım. Daha sonra bir sigara yaktım ve sağa sola bakarak içmeye başladım. Ama aklım sözümde ve onunla yapmak istediklerimdeydi. Sonra arkamı döndüğümde yengem tam da eğilmiş sepetten çamaşır alıyordu. Onu öyle görmek beni biraz etkilemiş ve bakmamaya çalışıyordum. Ama ya bakmaktan ne olur diye çaktırmadan onu izlemeye başladım. Aynı zamanda da olur mu olmaz mı diye bir düşünce içindeydim. Sonuçta abimin karısıydı. Abim benden 3 yaş büyük ama yengem benimle yaşıt, genç güzel bir kadındı. Onlar da 1,5 senedir evliydi. Kafamın içindeki bu yanlış ya da değil düşüncelerine rağmen bakmaya devam ediyor ve bundan inanılmaz zevk alıyordum. Daha sonra yengem benim içeri girdiğimi düşünecek olacak ki bir anda beni görünce irkilip sen hala burada mısın dedi. Sonra da bu ip yine sağlam değil, abine o kadar söyledim şu ipi sağlamca yap diye. Ama en basit işi bile halletmekten aciz, beceriksiz dedi.
O öyle deyince ben de istemsizce abim başka ne konularda beceriksiz yenge dedim. Laf ağzımdan bir anda çıkıverdi. Ama yengem de bana hafiften gülerek öyle bir bakış attı ki bu bakış bana daha çok cesaret verdi. Birkaç dakika sessizlik sonrası hadi söyle sen daha neler istiyorsun da abim yapamıyor dedim. Yengem de boş ver sen o işlerden anlamazsın dedi. Ben de kahkaha atarak asıl sen anlamazsın, sen neyine güveniyorsun dedim. Ve bu konuşma birbirimizi gaza getirmeyle devam etti. Son olarak da beni abimle karıştırma, o benim elime su bile dökemez dedim. Yengem de gözlerime dikkatlice bakıp ciddi misin dedi. Ben de tabii ki dedim. Sonra da yani sen bu konuda ustasın öyle mi dedi. Ben de ne sanıyorsun tabii ki dedim. Konuşmanın devamı ise benim odamda gerçekleşti. Olayın tekrarı da aylarca yaşandı. Bu arada sözlümle barışmıştık ama ben düğün için hiçbir şey yapmıyor, vaktimin çoğunu evde geçiriyor, sözlümle çok görüşmüyor, aramalarına çok nadir cevap veriyordum. Nişanlımdan uzak durmalarım doğal olarak bizden şüphelenmesine sebep olmuş ve bizim haberimiz yokken bizi yakın takibe almış. Bir gün bana çok önemli bir konuda konuşmamız, buluşmamız lazım yazdı. İlk başta ciddiye almadım ve ben de ona işim var gelemem yazdım. O da 2-3 kere daha yazdı. En son mesajda ise konu yengenle ilgili yazdı. Şaşırmıştım tabii ki. Ne yengesi, ne alaka yazdım. O da sen gel yazdı. Gidip kendisiyle buluşunca bana yengenle aranızda bir şeyler var biliyorum dedi. Çok kızmış, senin utanman yok mu dedim. O da sizi gördüm dedi. O an durakladım ve sonra nerede gördün, ne gördün diyerek inkar etmeye devam ettim. Bu arada sözlüm sinirli falan değil, gayet sakin konuşuyordu. Daha sonra beni gerçekten sevdiğini, güvendiğini ve çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadığını söyledi. Ben ise hala inkar ediyor, onu sevdiğimi anlatmaya çalışıyordum. Ama sözlüm de geç artık bu işleri. Seni ele vermeyi düşünmüyorum. Sadece bu evlilik işini bitirmek için bir bahane bulmalıyız. Bir an evvel bu iş bitsin istiyorum dedi. O kadar özgüvenliydi ki imrenmemek elde değildi. Böyle bir kızı yengem gibi bir kadın yüzünden kaybetmiştim.
Hiçbir şey diyemeden orayı terk ettim. Günlerce düşündüm. Kız ise benden bir haber bekliyordu. Ama benim bir cevabım yoktu. Nasıl bir bahane bulabilirdim ki? Aslında onunla evlenmek istiyordum. Ama onunla konuşacak yüzüm yoktu. Bana sürekli ayrılalım diye mesaj yazıyordu. Ben de en sonunda aileme evlenmekten vazgeçtim dedim. Niye diye defalarca sordular ama verecek bir cevabım yoktu, susuyordum. Bir de yetmezmiş gibi abim gelip neden ayrıldın kızdan, başkasına mı aşık oldun dedi. Neye uğradığımı şaşırmış, sonra da abime sen ne saçmalıyorsun dedim. Abim birden yakamı tuttu, sonra da biz birbirimize girdik ve çok kötü kavga ettik. Bizden abim de şüphelenmiş. Birkaç gün sonra karısını aldı, kiraya çıktı. Ama araları hiçbir zaman düzelmedi ve birkaç sene sonra da boşandılar. İşin garip tarafı abim daha sonra benim eski sözlümün evlenip boşanmış ablasıyla evlendi. Beni ise hiçbir zaman aralarına almadılar. Kaç sene geçti abim benimle konuşmuyor. Bu durum anne babamda da var. Sanıyorum ki abim karısıyla aramızda bir şeyler yaşandığından şüphelendiğini onlara da söylemiş olacak ki onlar da aynı evde yaşamamıza rağmen benimle eskisi gibi çok içli dışlı olmadılar. Sonuçta ben onların oğullarıydım. Hani konduramasalar da beni içlerine sindiremiyorlardı. Bana gelince annem sırf benden kurtulmak için beni abisinin benden 5 yaş büyük, kocası ölmüş 2 çocuklu yeğeniyle evlendirdi. Karşı koyacak yüzüm yoktu, hatalıydım. Karım bile demek acayip gelen biriyle evliyim. Bir çocuk da biz yaptık. Aramızda çok önemli bir konu yoksa hiç konuşmuyoruz. Bana çok yabancı gelen bir kadın ve ölen bir adamın iki, kendimin bir çocuğuyla bana ait olmayan bir hayat yaşıyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Umarım hikaye hoşunuza gitmiştir. Lütfen kanalın gelişmesi ve büyümesi için abone olmayı, daha iyi etkileşim için de yorum ve beğeniyi unutmayın lütfen. Kapılarınız ve telefonlarınız hayırlı haberler için çalsın. Hoşça kalın.